Adama bak, insan bir sorar. Bu kadar yıldır iş yapıyoruz. Pat diye sattı bahçelerini.
Satar oğlum. Senin de tazminatını veriyor.
Tazminatla bitmez bu iş baba. Oo ne güzel, ver tazminatını kurtul.
Öyle oğlum. Parasının rantıyla yaşıyor adam. Varlıklı da niye çalışsın? Biz bile yaptık.
Aa, sen emeklisin baba, seni anlarım. Vergisi de yok. Oh, koy bankaya, hayatını yaşa.
Hı. Devlet de teşvik ediyor.
Kim girer üretime abi?
Ee, enayim bizim gibi.
Başka iş yapın siz de oğlum.
Ne yaparız bu yaştan sonra baba? Yazık değil mi? Kurulmuş bir düzenimiz var. Bakkal dükkanı mı açacağız?
İnşaat işi abi, inşaat. Arsa kapatacaksın ucuz ucuz.
Dünya değişiyor oğlum.
Öyle. Biz ayak uyduramıyoruz işte.
Uyduramıyorsunuz ya. Hadi biz eskidik. Size ne oluyor? Sokmuşsunuz başınızı bu deliğe. Sabah gel akşam git.
Öyle, haklısın. Memur gibi aynı.
Mesela siz oğlum. Cem Amerika'dan geldi. Ne yapıyor?
Yapıyor bir şeyler baba.
Olmaz öyle bir şeyler. Kazık kadar adam artık. Alın onu da karşınıza bir dinleyin.
Dinleyelim mi olur?
Herkes elinize bakıyor. Sen kızı nişanladın. Ne iş yapıyor Aydın?
Şov tutmuş baba. Tıklım tıklım doluyormuş çalıştığı gece kulübü. Daha geniş bir salon arıyorlar.
Bırak oğlum bunları. Şov mov gelip geçici işler. Karın doyurmaz.
Şimdi çok tutuyor baba. Öyle deme.
Bırak oğlum. Herkesin altında bir araba. Benzin olmuş altmış bin lira.
Gel.
Gel.
Efendim çaylarınız.
Destur babam.
Geç Abbas, önüne bak.
Kapıda yine bu abi.
Hmm, bizi dinliyor. Çatladı meraktan. Sağ ol.
Allah ıslah etsin babam. Huy affedersin, çıkmaz.
Nasıl efendim? Verebildiniz mi bir karar?
Verdik sayılır. Çağıracağız seni hadi.
Hayırlısı olsun efendim. Rahatınıza bakın. Tamam, yüzden düşen bir parça. Karar vermişler. Kapatıyorlar şirketi.
İş bakalım kendimize.
Bakacağız kadar ya, öyle görünüyor.
Panik yaratmayın hemen Ergun Bey. Kapatıp da ne yapacaklar? Kolay mı öyle?
Bir şey söylüyorsak elbet bir bildiğimiz var kızım. yirmi iki yıl. Nerede döktük bu saçları zannediyorsun?
Ne biliyorsa ama.
Ne? Önüne baksana evladım.
Sen de durma öyle affedersin.
Geç hadi geç. Ne konuşuyorlar içeride? Şirketle ilgili bir şey duydun mu?
Ne ayıp şey müdürüm affedersin. Onları mı dinliyorum senin gibi?
Ne dedin?
Dedim affedersin. Dinlemiyor musun?
Abbas Bey, Abbas Bey, senin dilin çok uzadı. Dikkat et laflarına.
Etmezsem ne olacak ha? Canım mı alacaksın? He?
Bilmem artık.
Hadi bakalım.
Abbas abi ne yapıyorsun?
Babam dur affedersin. Ne yapacaksa yapsın.
Bırak Bülent. Görelim bakalım o da ne yapacaksa.
Ergun Bey, kimsenin bir şey yapacağı yok. Lütfen. Sırası mı şimdi Abbas Efendi?
Tövbe bacım affedersin. Delirtir insanı. Ne dediğim var? Cıvık cıvık konuşuyor.
Sensin cıvık, terbiyesiz.
Hadi işine bak Abbas abi, büyütmeyelim.
Mermer işi iyi baba. Ben kazandım gördünüz. Hep birlikte mermer ihracatına yönelelim.
Çocuk bir şey söylüyor oğlum, duyuyor musun?
Duyduk baba. Ne söylüyor? Geldiğinden beri aynı şeyi tekrarlıyor.
E bir şey biliyoruz ki söylüyoruz baba.
Tamam tamam düşünürüz.
Şey, Antalya'ya mı gideceğiz efendim şimdi? Ona mı karar verdiniz?
Bir saattir biz burada ne konuşuyoruz Ergun, dinlemiyor musun?
Bağırma adama oğlum. Niye dinlemesin? Soruyor.
Ee, evet efendim. Belki uçakla gidersiniz diye. Bilet falan aldıralım diyecektim.
Ne yapıyoruz abi?
Bugün de herkes bana soruyor. Tamam işte gideceğiz adamlarla yüz yüze bir kere daha görüşeceğiz dedik ya oğlum.
Onu sormuyorum abi. Uçakla mı, arabayla mı?
Arabayla gideriz. Uçak çıkarmayın şimdi.
E, tabii efendim tabii. E, konuşa konuşa. Hava da güzel. Yavaş yavaş.
Abi, boşuna mı gidiyoruz yoksa?
Hmm. Niye oğlum? Bozmasana insanın moralini şimdi.
Öyle yüz yüze konuşarak, ricayla, minnetle hiçbir iş olmaz bu memlekette abi.
Duyuyor musun oğlunun baba bak az önce neler söylüyordu.
Olur be amca, ben inanıyorum.
Duyuyor musun Şükrü?
İnsanlık ölmüş baba bu memlekette. Öyle iş ahlakı, söz falan. Okumuyor musunuz gazeteleri?
Okuyamadık beyefendi. Ne yazıyordu acaba?
Herkes rant gelirine yöneldi abi. On sene sonra ne bahçe kalacak ne ağaç. İnşaat, yazlık evler, turistik tesisler.
Öyle efendim maalesef.
İyi ki söyledin.
Tamam tamam söylemedim.
Of. Yordunuz beni be eşek sıpaları. Ne haliniz varsa görün, ben gidiyorum. Hadi Cem, beni götürecek misin?
Götüreyim hadi dede. Giy şunu da.
Sağ ol.
Baba yorduk seni kusura bakma.
Yordunuz ya. Konuş konuş bir yere vardığınız yok.
Vardık baba vardık. İyi akşamlar.
Size de.
Güle güle efendim. Ayağınıza sağlık.
Leyla Sultan'ı da öperiz ellerinden baba.
Sağ olun. O da vıdı vıdı sizi soracak şimdi.
Ne yapsın efendim? Kolay mı annelik? <laughs> Merak ediyordur.
Ergun izin ver de babamızın elini öpelim.
Buyurun efendim pardon.
Hadi baba görüşürüz.
Görüşürüz.
Bana bakın. Benden sonra rahat durun ha. Tamam mı?
Tamam.
Tamam baba tamam.
Aklım burada kalmasın.
Amca selam söyle.
Eşek sıpaları.
Güle güle baba.
Ne düşünceli insan. Allah uzun ömür versin.
Amin amin.
Amin.
E abi başlayalım mı?
Neye başlayacağız?
Aa, kavga abi olmadı ki. Ne zaman işlerimiz bozulsa biz kavga ederiz değil mi?
Olur mu efendim öyle şey?
Olur olur.
Olur olur.
Biraz daha kaşınırsa dökeceğim dişlerini şimdi.
Ha şöyle.
Ha gel bakalım.
Efendim izninizle.
Oğlum sen de ne yapacağına bir karar ver artık.
Ne gibi dede?
Öyle oğlum. Burada mı oturacaksınız, Amerika'ya mı yerleşeceksiniz?
Düşünüyoruz biz de dede.
Biraz daha hızlı düşünün oğlum. Hadi biz eskidik. Bizden size fayda yok artık. Babanlar da yaşlandı görüyorsun.
Laf dinlemiyorlar ki dede.
Dinlerler oğlum. Yoruldular. Bir şey üretmiyorlar artık. Sana ihtiyaçları var.
Hiç de öyle görünmüyorlar.
Bakma sen öyle görünmediklerine. Toparla şu işleri. Kararlı ol. Geç başlarına. Onları da çiğnemeden.
Düşüneceğim dede.
Fazla düşünme. Senin ayakların yere bassın artık. Yarın öbür gün baba olacaksın oğlum.
Tamam tamam bu iş bitti. Antalya dönüşü görürsünüz. Kapatacaklar şirketi. Bize de birkaç kuruş tazminat öderler yallah.
Başladınız yine Ergun Bey.
Tamam görürsünüz.
Ağzını hayırı aç müdürüm, affedersin.
Bülent nerede?
Odada.
Bülent! Çıkıyorlar galiba.
Efendim Ergun Bey.
Hah gel Kanarya. Gidiyor patronlar. Bir güle güle diyelim.
Geldim.
Yakalanacak yine.
Allah ıslah etsin bacım.
Yine ne konuşuyor bunlar yahu?
Sana ne ya?
Hadi Şükrü.
Hadi abi.
Ha efendim gidiyor musunuz?
Gidiyoruz bakalım.
Bir şey mi söyleyecektin Ergun?
Hayır efendim güle güle demek için sizi bekliyorduk da.
Hadi çocuklar siz de toparlanın yavaş yavaş.
Dönüşte uzun uzun konuşur bir karara vararız.
Hayırlısı efendim. Abbas gidiyorlar.
Tamam müdürüm.
Hadi bakalım. Öpüşelim gidelim. İyi geçinin biz yokken ha.
Aman ha. Cep telefonumu hep açık tutacağım Demet. Bir arayan olursa.
Tabii Şevket Bey. Güle güle.
İyi yolculuklar efendim.
Sağ ol Bülent.
Sağ ol Bülent.
Güle güle efendim.
Hadi Abbas efendi.
Yolunuz açık olsun babam.
Ee Ergun, bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek.
Hayırlısı efendim. Hakkımız hayırlısı neyse olsun.
Ne o? Ağlıyor musun Ergun?
Hayır efendim.
Gözlerin dolmuş.
Bakmayın efendim, duygulandım birden. Kolay mı? Kaç yılımızı verdik bu şirkete.
Hadi hadi bozmayın moralinizi hemen. Abbas Efendi görüşmek üzere.
Allah'a emanet babam.
Büyütme bu kadar Ergun. Bulunur her şeyin bir çaresi.
Öyle efendim öyle.
Hadi çocuklar. hadi.
Güle güle.
İyi akşamlar. Hoşçakalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Tabii sizin için kolay. Ne var büyütecek? Her şeyin çaresi bulunur. Biz ne yapalım?
Allah büyük müdürüm affedersin.
Hadi evladım hadi toparlanın. Bu iş bitti. Söndür ışıkları Abbas.
Drama haline getirmeyin lütfen Ergun Bey.
Öyle kızım. Size daha borç gençsiniz. Anlamazsınız ki bu yaşta iş kaybetmenin ne olduğunu. Hadi Kanarya.
Hadi Ergun Bey.